Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet ediyor. Bir gün Hazreti Peygamber kalkıp da bizlere, topluma, halka ait mallara karşı ihanet etmekten, kamu mallarını çalıp çırpmaktan bahsetti de bunların ne kadar büyük bir günah olduğunun önemini vurguladılar. Ve sonrasında şöyle buyurdular. La ulfiyenne ahadakum yevmel kıyameti ala rakabetihi. Kıyamet gününde sakın ha sizden biri boynunda meleyen bir koyunla, kişneyen bir atla, böğüren bir deveyle ya da altın veya gümüşle karşıma gelerek Ya Resulallahi agisni, ey Allah'ın Resulü bana yardım et demesin. Olur da böyle biri gelir de benden yardım isterse o zaman ben de ona la emliku leke şey'en kad belagtuke. Ben artık senin için hiçbir şey yapamam. Zira bu hususta sizleri uyardım, anlatmam gereken ne varsa anlattım, vazifemi yaptım derim diye buyurmuşlar. Burada zikredilen kişinin boynunda koyun, at, deve, altın ya da gümüşle gelmesinden maksat topluma, devlete ait herkesin hakkını içeren mallardan haksız yere elde edilen, çalınan bütün eşyalar, bütün mallar, bütün kazançlardır. Şayet devlete ait, insanlara, topluma ait bir yerde vazifeliyseniz ve buraları kendi çıkarlarınız için, kendi menfaatleriniz için kullanıyorsanız, buradaki eşyalara, buradaki mallara ihanet ediyorsanız, o zaman hadis-i şerifte buyurulduğu üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinden mahrum kalacağınız gibi ahirette de büyük bir azaba düçar olursunuz. Bu sebeple umuma ait, devlete ait bir yerde vazifeli, görevliysek o zaman her zamankinden daha çok dikkat etmeli, daha çok sakınmalıyız ki ahirete gittiğimizde hüsrana uğramayalım.